Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us videoları biliyorsunuz çok iyi yorumlar alıyor ve çok beğeniliyor. O yüzden ben de çekeyim dedik. Bir imposterla girdik değil mi biz?
Senin senden girdiğin için evet.
Ha doğru.
Yoksa normalde üç imposterlı girelim.
Yok ya, bir girelim daha eğlenceliydi. Bence, sence?
Aynen taktik yaparız.
Hı hı, taktik yapılıyor.
Lan. Ben şimdi kart görevini bitirdim, doldum. Dur ya, benim şey görevim var mı? Yok. Ya bu görev zor yapılıyor neyse. Hmm, bak güzel çıktı. Ha, benim masum olduğumu kanıtlayan görev var. Şunun e, şey gel.
Ne?
Veya sona gel. Veya son.
Ve yaptığın nerede lan?
Ana
Storage.
ya şey şu ateş makinesi var ya.
Ha, ateş yeri, ha tamam. Oraya mı geleyim?
Gel.
Tamam bakıyorum.
Gene çaydanlığı doldurmuş koymuşum.
Tamamdır. Sen imposter değilsin.
Nereye sonra yaparım ya. Nereye gittin ya?
Yaktım, temizledim.
Şimdi senin kanıtını gerek.
Onu çarığa, çürüye çıkaracağım anlaşılan. Hadi lan.
Ne oldu la?
İkinci tostunu da gel. Allah Allah. İyi ki aç değilmiş hiç ha.
Dur la dur.
Aç değilim hiç diyordu, yemeyeceğim diyordu. İkinciyi istiyor adam. Al balı süt. Bak ılık yaptım, soğutmayın iyice ha. Küçük tost, büyük tost, nasıl tost diyorsun?
Allah.
Bu yeter mi?
Dur dur.
Ya da bu.
Neredeydi?
Bu bana yeter.
Kuymak varmış. Kuymalı pidenin şeyini koydum diye.
Tamam tamam, sessiz ol ya.
Sana? Alo.
K D diyorlar sence.
Açım açım diyeceksin. Ay birer tane daha süt yapayım mı?
Bence Brom çünkü bir ara beni takip etmişti.
Ama balsız bu sefer.
Brown o zaman. Brown. Brown mu?
Hı hı.
Tamam. Sana şey yolladı ha. Kırmızı şey yaptı da.
Evet.
Brown olduğuna emin miyiz?
Değilim.
Abi Brown değilmiş. O zaman devam yapalım. <clears throat> Birisi çıktı.
Ben şimdi bu görev yapıyorum ama koyu mavi de değil. Koyu mavi de görev yapıyor.
Tamam ben de yaptım.
Nerede?
Yaptım görevi az önce. Dolmadı mı lan?
Ben bakmadım ki. Amına koyayım ya, ben yaptığımda herkes gidiyor.
Hı, ışıklar. Ama çok kararmadı lan. Değil mi?
He lan ciddi.
Kırmızıdan şüpheleniyorum ben. E kırmızı nerede? Nerede?
Valla pembeyle biz bulduk.
Pembeli buldum. Pembe senin yanındaydı değil mi?
Hı hı.
Hep.
Hayır değildi.
O zaman pembe olabilir. Yani pembe olmaz.
Hep değildi, bir yere gitti aslında da.
Oraya gitti mi?
Bilmiyorum. Kafeteryanın önünde bulduk. Kafeteryayı kapattılar da dedim. Boy reporter çıktı yine. <coughs> Skip bence.
Ben dedim mi tostumu?
Hı hı.
Yumuşak olmuş mu?
Hı hı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aa.
Noah bak ilk tur ben oldum. Nasıl herkesi yok ettim orada.
Üçlüye girmiş, haberin olsun.
Ana neden?
Ben üçlükte oynuyordum en son da ondan.
Ya sıçtık o zaman oğlum. Çık o zaman çık.
Ya boş ver ya, kalsın. Oyuna girdik, ne yapalım? Lan? Bir hafta sonra biri ölmüş. Vent'e girmiş sonra da adam. Ama kim olduğunu bilmediğim için basmadım.
Hayır, havan yaptın mı oğlum? Hayrettin. Havan yaptın mı havanı?
Hı.
Ya biliyordum böyle bir şey oldu. Ben çıkıyorum ha burada.
Tamam.
Birliden çık ben gireceğim.
Havanı yaptın mı lan?
Yaptım lan biz.
Ben birlik yapayım sen.
La anne bak o da diyor yaptı yaptı diye sen sen. Aa ben girdim.
Sen bir gidelim. Ben birle mi?
Livledim çünkü bitti.
Hı.
Ben mi yazayım?
Ben yaparım.
Aa bu değil. Enter'a bastım nasıl ya? Lan iki kişi var burada ya. G Z Q H G Z Q H Q Q. Evet.
Ne oluyor lan? Hadi startla.
Kahverengi boşken ben alayım.
Hadi start start start. Bug olduğunu gören kimse yok galiba. sekizde dört diyordu.
Benim yanımda ölmüştü. Bende de aynı şey olmuştu. Mesela dokuzda on diyordu.
Sen neredesin lan? Aha bu serbest. Beyaz safe.
Ya tekte de rektör görevi vermezsin abi ya.
Bence şöyle bir çakallık yapacaksın ya. Kill down açıkken. Ne oluyor lan? Bitti ama bitirmedi oyun. Nerede lan?
<laughs> Kesin benim telefon kasıyor.
Gel gel.
Aşağı git siyah.
Yok, aşağı değil, üste git, üste git be Allah. Aşağı gitmişler zaten lan.
Biliyorum ya. Ondan sonra gittim.
Admin'e gideriz. Elektriğe gidelim.
Benim süt kanım var, gel.
Elektriği bitirdi. Elektriğin kapısı kapandı.
Gel. Ölürsen haber ver.
Söyleyemiyorum ki ben. Ah, ay o korktum lan, beyazmış.
Mitskan'a gel.
Miskan mı?
Safe olduğunu kanıtlayan bir şey var Met Bey.
Dur dur ben de görev yapıyorum ya. Ee, yanımda birisi var.
Aferin ya.
Yanıma gel, yanıma gel.
Anan. <gasps> Söyleyeyim mi?
Söyleme söyleme dur.
Söylemek istiyorum.
Tamam o zaman şu safe.
Red is impost.
Benim de submit scan varmış.
Red is imposter. Kill my team de.
Ne gerek var lan, direkt inanır bunlar.
Neden lan diyecekler öyle de. Blue diyor bile. Blue e göt.
Ati ana.
İyi sallıyorum lan halime. Hadi lan oyla.
Kemal is my name. <laughs> Ya söyledim bu şerefsiz, ben ulaşamadım ki.
Kesin red seni.
Hı?
Kesin seni red oyladı.
Biliyorum. Başka kimse oylamadı ki. <laughs> Neden böyle bak oldu beşte dört falan? Boom! Ben oldum bence.
Ya.
Masum olduğun kalpten görev var mı senin? Benim yok.
Benim var.
Nerede?
Storage'e gel.
Storage. Orada nere?
Kör gözüm.
Ha şey şey ha. Çöp görevi. Şu an benim de bir görevim var. Göstereyim mi?
Kaçın insan.
Öldürme görevi.
Ya biliyordum ya. Seni biliyordum ya. Oğlum neden o kadar az kişi kaldı?
Çünkü tek ikimiz varız.
Ne alaka? <laughs> Dört kişi girdik lan, beş kişi. Ya bir hadi be.
Ya keşke koyu yeşil gelmiyormuş yanımda. Santiana değil.
Bak bu turda kesin benim bak, eminim.
S R yedi yüz elli. <laughs> Kapı açılmayı.
C R yedi yüz elli.
S R diyorum ben. Ayıp ol. Tamam ya. Canım benim. Benim reaksiyonda inşallah o görev vardır. Evet. Masum olduğun kaptan görev var. Şu an gel bak.
Hani? Benim benim.
Veya sona gel.
Lan lanet ettim görevlerden bir tane daha var. En uzun görev ama.
Gel gelsene.
Ha hayır. Aa, korkuyorum ya.
Ben yapıyorum görevi. Anam ben bundan korkuyorum.
Ben de korktum.
Koyu yeşilden korkuyorum ben. Tamam. Yaptılar lan. <laughs> Gel masum olduğum kaptan görev var.
Oh! Unuttum sandım yemin ederim ya.
Gel.
Dur be.
Ama koyayım gel.
Ne diyorsun lan bu videoda ya? Discos. Self report. Self report. C R yedi yüz elli olabilir bir bu. Nedeni şu. Adam beni çok targetladı. Hep takip etti. Görev yaptığını da hiç görmedim.
Kayserili gitti o değil yani.
Yusuf. Self report alabilir bu arada. C R yedi yüz elliye oynayalım biz bence.
Tamam.
Çünkü çok targetladı beni. Hiçbir şey de yapmadı adam yanımda. Ana! Bu yüzden mi oldu lan? Keşke öyle demeseydin. <laughs> Neden öyle dedin ya?
Bakayım Imposter kimmiş olur mu? Ben biliyorum.
Red'i takip etsene sen bir.
Hı hı.
Anla be.
C R yedi yüz elli bence.
Hı? Abi hep beni targetlıyor. Baksana şu adamı.
Anam.
Aa yapamadım ya. Şunun hilesini yapacağım. <gasps> Öldürdü öldürdü öldürdü.
Evet doğru.
Kameradan gördüm, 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 kameradan gördüm.
C R yedi yüz elli haberin olsun.
Aa nasıl öldürdü?
Peki senin
O kadar kısa mı kill down? Abi çok mu kısaymış lan bu?
on saniye.
otuz saniye yapacağım şimdi gücünü. Kill down.
Aa, yönetici sen misin? Sıktım belanı.
Ay yirmi saniye yaptım o.
Ha, yok.
Bak şimdi saklambaç gibi bir şey yapayım mı?
Hı hı.
Gözleriniz kararsın sizin. <laughs> Gözleriniz kararsın sizin, görürsünüz. Imposter kimse gözleri kararacak.
İnşallah imposter olmam. İnşallah imposter olmam.
Ne oldu lan? Adam çıktı oyundan. Imposter oyundan çıktı. Dur bir kill down'u otuz falan mı yapsam ben? Sence?
Yok ya. Şey saklambaç oynuyoruz amına.
otuz saniye yaptım o. <laughs> Imposter Vision sıfır nokta yirmi beş.
İnşallah imposter olmam. İnşallah imposter olmam.
Aha kimse sıçtı. <laughs>
Kim beni görmezse o sıçtı amına koyayım. Red olabilir diyecektim ama değil.
Bizim görüşümüz zaten çok iyi görüyoruz biz. Bu adam görmüyor çok. Full kapattım neredeyse ama sıfır olmuyor ama. <laughs> Görmüyor çok kendini. Önünü görmüyor yani çok diye düşün.
Tokyo değil.
Görev mi yaptı?
Aha.
Ben de değilim.
Ama kill çubuğuna birisi yaklaşırsa Tokyo ile beraber
Şu an kill çubuğunu tarıyordur biz.
Adminde sivil kartım var maalesef. Başka kanıtlayan görev var mı emin değilim. Yok bence. Ama olabilir de çünkü var.
<laughs> Bunlar ne yapıyor ya? Medbay'in önünde üç kişi duruyor boş boş. Ben de... Ne oldu?
Galiba koruma... Lan? Red'i öldürmüşler.
Birisi öldürdü. Birisi öldürdü Brown'u. Görmedim tam. Abi. Ben nasıl bir armutluk yaptım? Orada kaç kişi vardı? Self report bence. Self report.
Ay white safe.
Self report la.
Ha.
Ya da o değil, o değil. Kimi suçluyorsa oydu bence. Dur dur, self report deme, self report deme.
White safe dedim ya.
Onun yanında kim olduklarını çok iyi hatırlayamıyorum ya. Tam Brown vardı. Bir de Tatiana vardı. Bir de kim vardı?
Bence konuşma süresini de yükseltmeyi lazım. Kim imposter diyor.
Kim imposter? Türk var. Sensin kesin bak.
Kesin Tokyo'dur. <laughs>
Tokyo impostor değil. Ben onu görev yaparken gördüm.
Aa, o zaman ben neden ona bastım?
Ben Tatiana'ya basacağım hemen.
Tatiana basmadım ben valla. Kuru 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 kuru. Evet, evet on altı dakika olmuş. Ne düşünüyorsun?
İyi.
Sınırsız oyun kanalından hepinize merhaba diyorlar. Lan tek ben mi suçum?
Tatiana G.
Ne olur Tatina olsun. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. O olmayabilir ha. Ya birisi daha vardı. Kimdi o yanındaki ya?
Ben White'la takılacağım abi.
Abi şu şu şeye dikkat et buna. Buna buna.
Boş ver, ben White'la takılacağım.
Dark Blue'ya.
Ama gittiler gene.
Gittim ya, onun yanına geç o zaman. Abi kimdi o, görmedim ki.
Koyu bir renk miydi?
Koyumsu bir şeydi. Görmedim tam abicim ya. Ben nasıl bir armutum? Bence şu şey olabilir bak. Allah.
Kesin benim masum olduğum kanıtlayan görev var abi.
Allah, korkuyorum ben bundan da ya. Hayır hayır hayır. hayır.
Öldün mü?
Aa, aa, açık yeşil.
Açık yeşil mi?
Medbey'in önüne gel. Açık yeşildi. Nereden oyladın lan sen onu? Açık yeşildi. Açık yeşil sos. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. İnşallah severler. Green I save de I save. <coughs> Yeşil de. Yeşil de yeşil inanmaz bu şimdi. Green kill my time. I go. No. Green deme, yeşil de bir de.
Zaten bir tane yeşil var.
Lan yeşil dersen anlar daha iyi. Bak şimdi Baba Kanter'i oylarsa bitecek bu oyun. Ananı be.
Kim beni oyladı? Hangi piç oyladı?
Tokyo bence. Yeşil deseydim belki anlardı o insan belki.
Hep green dedim ben.
Şu adam ölse Tokyo sana yine inanır yani. Benim telefonda neden böyle kasma var? Bir de İsmail bir şey gelsene.
Tokyo'yla takılan.
Şey gelsene bir.
Nereye?
Storage'e. Gelseydin ya şey. Abi killer. Ya yeter ama ya yeter ama yeter. Green Imposter.
İnşallah şu insan da inanır.
Herkes inansın.
Tokyo Sıva ikiye iki kalırsa yine Tokyo değil, Tokyo değildir de şey. Koyu mavi inanmıyordur sana. Ha.
Ha.
Koyu mavi oyladı bence Tokyo'yu. Seni de bu Argenta falan filan diyen vardı. Yeah arkadaşlar, hile olsa da kazandık neyse. Bitirelim mi videoyu?
Bitirelim gel.
Bir maç mı daha oynasak yoksa? on dokuz dakika ya.
Gel dedim.
Bir tane daha çekeceğiz değil mi?
Gel dedim.
E gerizekalı yanındayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir tane daha video gelecek, Among Us videosu. Pazar günü. Seviyorum. Görüşmek üzere. Twitter Games'le daha çok video gelecek. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.